Taraftarsözlük.com'un sunduğu iddaa tahmin ve analiz programımız başlıyor. Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. 21 Ocak Cumartesi gününün iddaa tahmin ve analizleri programımızda sizlerle birlikteyiz. İdeallerden kazanalım dedik. Günün en ideal karşılaşmalarını sizlerin de büyük ihtimalle aynı fikirde olacağınız karşılaşmalardan 8 tane seçtim sizler için. Tabii bu arada bugün günlerden Cuma biliyorsunuz. Cuma günü akşam içinde böyle pazartesi bazı video çekemediğimiz günlerde sürpriz bir şekilde short videolar çekiyorum. Short videolar kanalın ana sayfasına gelip shorts'a bastığınız zaman görürsünüz. Cuma günü içinde iki maçlık bir tane kupon ayarladım sizlere. 2.60 oranlı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Hemen kanala gidip onu da bir dakikalık videomuzu izleyebilirsiniz sevgili dostlar. Cuma içinde verdiğim kupon kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz diyelim. Sizlere chat bölümünde Galatasaray maçını sorduk. Galatasaray'ın Antalyaspor'la oynayacağı bir mücadele var biliyorsunuz. Hem burada chatte oylarınızı kullanın hem de video bittikten sonra yorumlara ufak bir analizle birlikte işte bir cümle, iki cümle, şu sebepten dolayı işte Galatasaray 3-1 kazanır ya da şu sebepten dolayı Antalyaspor Galatasaray'ı 1-0 yener ya da şundan şundan dolayı işte 1-1 berabere biter gibi bir analiz yaparsanız biz de sizlere artık bundan sonra ekranda gördüğünüz İddaabilir mobil uygulamamızı belli bir dönem kullanma hakkı vereceğiz. Seçtiğimiz bir kişiye güzel analiziyle beraber skoru da tutturursa yapacağımız analizlere bakacağız. Kim güzel analiz etmiş, skoru da bildiyse topluluklar kısmında, kanalın ana sayfasında videolar, topluluklar falan var ya, topluluklar kısmında yayınlayacağız. Şu kardeşimiz bilmiş, hak kazanmış diye o da o gönderinin altına mail adresini yazacak. Biz de o mailine dönüp ona bir kod vereceğiz, böyle promosyon kodu. O kodla birlikte gidip uygulamamızı indirip ücretsiz bir şekilde belli bir dönem kullanabilecek. O yüzden video bittikten sonra yorumlara dediğim gibi analizlerinizle birlikte Galatasaray Antalyaspor maçı skorunuzu yazmanız bu yüzden önemli. Uygulamamızda bizlerin kuponlarını görebiliyorsunuz. Normalde tek ödemeyle 3 editörün kuponunu görebiliyorsunuz. Bu kazanan arkadaşımız yine koduyla birlikte 3 editörün hem Serdar'ın hem Derman'ın hem benim kuponlarımızı görebileceksiniz hafta içi. Onun dışında tabii ki indirip satın alabilirsiniz. 3 aylık ya da 6 aylık alın ki günlüğü ve haftalığı daha ucuza denk gelsin. Hem de tek ödemeyle sudan ucuz fiyata kuponlarımızı görebilirsiniz. Sadece sizlere kazanmanızda yardımcı olan bir uygulamadır. Tabii ki garantisi yok. Belli dönemlerde 2 gün kötü gidiyor, 3 gün iyi gidiyoruz, bir gün iyi gittiyse 2 gün kötü gidiyor gibi ay sonunda toparlıyoruz ya da o ay sonu kötü geçtiyse o ay bir sonraki ay fazlasıyla çıkartıyoruz acısını zaten. Bunu hep söylüyoruz. Hafta içi ne kadar dikkatli olunması gerektiğini söylesek de kupa maçlarında özellikle benim kuponlarım bazen Derman yıldızlaşıyor. Bazen Serdar da yıldızlaşıyor, full çekiyor. Benim bir kuponum tutuyor, bir kuponum tutmuyor falan ama hafta içi benim biraz iyiydi, Derman'ın iyiydi, Serdar'ın bir günü iyiydi falan. Güzel bir hafta içi geçirdik. Tabii ki sizlere verdiğimiz tercihlerde daha sonra karar değişikliğine gidebiliyoruz. Mesela Gaziantep Konya'ya size karşı gol var vermişim ben Perşembe günü ama Oradan ana kupona koymadım. Çünkü 0-0 1-1 değil de 0-0 bitebilme ihtimaline karşı tekten 0 olarak verdim. 3 orandan tekli olarak WhatsApp grubumuz ve uygulamamızdaki dostlarımız değerlendirsin diye vazgeçtim. Fenerbahçe'nin üstünü aldım. Manchester City'nin ev gol 1.5 üstünü aldım mesela. Bir de Real Madrid maçı vardı Villarreal'le biliyorsunuz. Onda karşılıklı gol varını verdim. Zaten yönetmenim ekrana veriyordur kuponları bu arada. Oradan başarılı olduk. Tabii sizlere verdiğim maçlarda salıdan, çarşambadan, perşembeden hep birer maç yatmış. İki maçı bir araya getirip değerlendirenler varsa kazanmışlardır diye düşünüyorum sevgili dostlar. Arada kaynadı yönetmen, bak buraya. Teşekkürler Mert Tunç kardeşim. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Yine WhatsApp grubum içinde ekstra ekstra kasası olanlar, ekstra kuponlar oynamak isteyenler, yurt dışından oynayanlar, sağlam kasası olanlar ve canlı tavsiyelerimi dinlemek isteyenler. Çünkü maçları izliyorum. Aynı anda 3-4 maç bilgisayardan, televizyondan dönüşümlü olarak falan böyle sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Dediğim gibi WhatsApp grubuna başvuru için de altta gördüğünüz mail adresine mail atarak ücretli WhatsApp grubumuzun şartlarını öğrenebilirsiniz sevgili dostlar. Kuponları ekrana getirdiysek yatanı tutanı gördüyseniz her zaman gösteriyoruz biliyorsunuz yatanımızı tutanımızı. Ha? Ha, basketbol kuponlarıyla Derman yine şov yapıyor. Yine başladı tekrardan. İşte 2 tutturdu, bir yattı. Ondan sonra bir daha tutturdu mesela. Atıyorum 6 kupondan 4 tutuyor, ikisi yatıyor. Tabii ki yatacak arada. Bazen seri halde yattığı oluyor. 3-4 maç bu sefer bırakıyor. Bir iki hafta ara veriyor. Sonra tekrar başlıyor. 2 kupon, 3 kupon üst üste tutuyor. Arada bir tane yatıyor. Tekrar 2 tane tutuyor, bir tane yatıyor gibi. Ama genelde yatan tutandan az olduğu için, yani tutan daha fazla olduğu için kârda geçirmiş oluyorsunuz. Ya da ekranda gördüğünüz gibi alttaki uyarımızı dikkate alanlar zaten her zaman kazanıyorlar. Daha çok %90 oranında sevgili dostlar. Eyvallah Mert Tunç kardeşim, bizim uygulamamızı alman daha iyi ya da bütçen daha fazlaysa WhatsApp grubumuza gelebilirsin sevgili Mert kardeşim. Onun için de mail adresimizi ekrandaki mail atabilirsin. Uygulamamız için zaten sadece Google Play veya Apple Store'a iddaabilir yazarak 2D ve 2A ile üstünde yazdığı gibi yazarak indirebilirsiniz, satın alabilirsiniz. Evet. Şimdi ideallerden kazanalım dedik ama bazı maçlar ideal değil. Bir iki tane maç. Onun dışında söyleyeceğim zaten. Bunu ana kupona koyabilirsiniz ya da koyamazsınız diye. Ama aynı fikirdeyseniz değerlendirin. Benimle aynı fikirde değilseniz kendi fikrinizi değerlendirin. Lütfen bunu önceden rica ediyorum sizlerden. Çok önemli bir mücadele var. 15.30'da Liverpool-Chelsea mücadelesi Premier Lig'de. Tabii ki gündüz maçlarına her zaman dikkat çekiyoruz. 13.30 İngiltere, İtalya, Türkiye, 14.30, 15.30 maçları. Ama bu bir derbi niteliğinde ve önemli bir mücadele olduğu için burada da çok etkileneceklerini düşünmüyorum. Tabii ki bu gündüz maçlarının farklı sebepleri var. Sürpriz bitmesinin işte daha güne yeni uyanıyorlar, kahvaltı saatleri değişik oluyor. Gündüz maçı biraz daha hani onlar hep akşam oynamaya hazırmış, alışmışlar ya, o yüzden gündüz maçlarında farklı şeyler olabiliyor ama baktığımız zaman Chelsea'nin sakatlar ordusunu görüyoruz. Adeta bir devlet hastanesine dönmüş. Hani revir de değil yani. Hani, değil mi? Devlet hastanesi gibi tam teşekküllü ya, inanılmaz. Raheem Sterling'den tutun N'Golo Kante, Loftus-Cheek, Zakaria, Ben Chilwell, Pulisic, Mendy, Joao Felix kart cezalısı zaten biliyorsunuz. Reece James uzun zamandır yok. Fofana, işte Broja, ya acayip şekilde eksikleri var. Liverpool tarafına baktığımızda da Virgil van Dijk sakat oynayamayacak ve Firmino sakat görünüyor. Onun dışında Luis Diaz'ın sakatlığı devam ediyor ama baktığımız zaman muhtemel 11'lere Liverpool 4-3-3 ile yine ileride Gakpo, Darwin Nunez geri dönüyor ortada. Sağ kanatta Salah, arkalarında Jordan Henderson, Fabinho, Thiago, müthiş bir ileri altılısı var diyelim. Geride de Matip, Konate birlikte oynayacak. Alexander Arnold sağda, solda Robertson görünüyor. Chelsea tarafında ki handikap şu. Aslında ilk 11'ine baktığımız zaman güzel. İleride Havertz, arkasında Mason Mount, yine sağ tarafta Ziyech, solda yeni transferlerden Mudryk göreceğiz. Bakalım nasıl olacak. Onlar 100 milyon euro küsur herhalde aldılar. Nasıl olacak bakalım, bir Eden Hazard çıkarabilecekler mi oradan? Arkalarında Kovacic ve Jorginho 6-8 pozisyonlarında ve yani iyi aslında ama defansta işte Silva ve yanında Badaşil diye bir oyuncu. Bunu tanımıyorum mesela. Azpilicueta ve Hall genç oyuncu sarışın var ya, o da sol bekte oynayacak ama kulübeden alabilecek çok fazla desteği yok Chelsea tarafının. Bu büyük handikapı. Liverpool'da mutlaka kendi evinde Anfield Road'da kazanmak isteyecek. Tabii ki bu maçta İlk yarıdan böyle Chelsea ilk 11'i hazır daha yorulmamışken, kulübeden de çok fazla destek alamıyorken ilk yarıdan bir şeyler yapmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Liverpool'da kazanmak için oynayacak zaten. Puan durumlarına baktığımızda iki takımın da orta sıralarda artık yer aldığını görüyoruz. 9 ve 10 sırada, 10. sıradalar, 28'er puandalar. Ben buraya sisteme bir kere bir handikap 0 atarım. Aklımdaki aslında skor 2-1'e göre. Yani Chelsea'de bir gol atabilir, evet. Ama Liverpool zor da olsa 2-1 kazanabilir gibi geliyor bana. 2-1 skora göre handikap 0'ını 3.55 orandan sistemde değerlendirebilirim. Tabii ki bunun 2-1 değil 1-0 bitme şansı da var. 3-2 bitme şansı da var. Yani tek farklı zorla son anda. 2-1'e göre de hani gollere gidecekseniz de 2-3 gol ya da karşılıklı gol var zaten beklenen 1.45 orandan isteyen onu oynayabilir de ben yüksek oran çıkartmaya çalıştığım için bu maçtan 2-3 golü de 1.88 orandan önerebiliyorum sevgili dostlar gollerde, ama sisteme de handikap 0 Liverpool'un 2-1'lik skoruna göre bakalım. Düşündüğümüz gibi olacak mı? Dediğim gibi ideale girecek bir maç değil gördüğünüz gibi. Yani ya yüksek oran alternatif ideal kuponunuza 2-3 gol alıp sisteme 3.55'ten handikap 0 alabilirsiniz gibi bir şey. İdeal maçlarımıza geçtiğimizde Verona Lecce mücadelesi var. Baktığımız zaman Lecce'de bu sene özellikle son zamanlarda çok formda takımlardan biri Monza ile beraber. Monza'yı da beğeniyoruz, Lecce'yi de beğeniyoruz biliyorsunuz. Daha önce kuponlarımızda değerlendirmiştik hem Monza'yı hem Lecce'yi. Milan'a kök söktürmüşlerdi. Geçen hafta anlatmıştım. 2-2 berabere kalmışlardı. Verona'nın da artık mutlaka kazanması lazım düşme potasında ve kendi evinde potansiyel kazanabileceği maçlardan biri doğal olarak Lecce karşısında kazanmak isteyecek. Onlar da Cremonese'yi yenmişlerdi ama Inter karşısında 1-0 yenildiler. 4.5 altında bir tercihimiz vardı. Çok da varlık gösterdiklerini söyleyemeyiz. 2-3 pozisyon dışında çok da tehlike yaratamadılar ama kendi evlerinde Lecce'ye karşı mutlaka kazanmak isteyecekler ve kendi üstüne gelen takımlara karşı Lecce'nin Milan karşısında, Lazio karşısında neler yaptığını gördük ki biriyle berabere kaldı, birini de yendi. Bu anlamda en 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 idealinden ne yaparız diye baktığımız zaman sevgili dostlar, burada en ideali dep gol 0.5 üsttür. Mesela böyle ideallerden 3 tane olur, 3 tane maç yazarsanız 2 oranı geçersiniz. 2.10, 2.20 gibi alabilirsiniz. 1.32 orandan dep gol 0.5 üst 1.32 En ideal tercihim. Onun dışında yüksek oranlı tercihim de Verona'nın da gol atacağı yönünde. Çünkü mutlaka kazanmak için oynayacak. Lecce'nin üstüne geldiği dakikalarda Verona'da mutlaka pozisyonlar bulacak. Karşılıklı gol varı da 1.75'ten ekstra alabilirsiniz ama ideal kuponlara dep gol 0.5 üst en uygunu olacaktır bence. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Gelelim saat 18'de Zulte Waregem Westerlo mücadelesi var. Zulte Waregem'imizde gözle görülür bir çıkış var. Hem oyununda hem yeni transferlerle birlikte. Daha önce Mechelen ve Sint-Truiden'i kendi evlerinde yendiler. Genk'e karşı 1-0 kaybettiler. Normalde 4-1 5-1 kaybetmesi gereken maçı 1-0'da kaybetti. Defansı da biraz daha dengeli yapabilmeye başladılar. Anderlecht karşısında hafta içinde müthiş bir galibiyete imza attılar. Yani artık Zulte Waregem yani hep anlatıyorduk ya defansı kötü, evet geriye düşse de hücumdan vazgeçmiyor, hücum varyasyonları iyi ama önde de basmaya başladı ve bastığı toplardan gol çıkarmaya başladı. Anderlecht'e attığı ilk gol yine o şekilde önde baskıyla kazanılan gol. İkinci ya da üçüncü gol tam hatırlamıyorum. Gano'muzun attığı gol sanırım. Yine önde basarak defansın ayağından topu kaparak attıkları golle 3-2 galip geldiler. 1-0 öne geçtiler. 2-0 geriye düştü. 2-1 geriye düştüler. Bırakmadılar. 3-2 Anderlecht'i yendiler. Hem de deplasmanda. Bu moral motivasyonla en son sıralardan artık düşme potasının 3. sırasına geldiler. 16. sırasına geldiler ve Westerlo'da son zamanlarda form düşüklüğü yaşıyor. Maçlarına bakıyorum. Genk olsun, Leuven olsun pozisyonlara girip bitiremeyen bir Westerlo var. Doğal olarak böyle maçlarda bastırıyorsun, bastırıyorsun. Sağdan soldan ortalar, şutlar ama pozisyon veriyorsun. Geri dönüşlerde sıkıntı çekiyorsun. İyi oynadığı maçları bile kaybedebiliyor yani Westerlo bu anlamda. Zulte Waregem'de dişlerine göre olduğunu düşünecekler. 8. sıradalar onlar da. İki maçta da kaybeden Westerlo yani iki kazanmak isteyen Zulte Waregem'in de artık her maçı final havasında mutlaka kazanmak isteyecek. Zulte'mizin defansında bir tane sakat var. Bir de orta sahasında Westerlo tarafında da yine defansta önemli bir oyunculara sakat görüyoruz. Ben Zulte'mize güveniyorum. Her ne kadar favori Westerlo'da olsa, daha iyi takımda olsa Zulte Waregem'imize kendi evinde güvenerek karşılıklı gol var alacağım. 1.45 orandan idealde, ideali karşılıklı gol var olmakla beraber oran yükseltmek için alternatif kuponunuzda 2.5 üst ve karşılıklı gol var alabilirsiniz. Hani iki takımın golleriyle üstte de gidebilir mücadele 2-1 2-2 ayarında diye düşündüğüm için yüksek orandan da 2.5 üst ve karşılıklı gol var 1.70'ten kazandırabilir sevgili dostlar ama ana kuponlara karşılıklı gol var girebilir gibi. Aynı fikirdeyseniz bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar diyelim. Sistemler işe yarıyor. Ara sıra deniyorum. Dün tek geldi. Aynen dün ben de çok güzel kupon. Evvelsi gün de öyle tekten sıfırlar, tekten handikap sıfırlar, 4-5 goller falan bunları bir araya getiriyorum. 6 tane, 5 tane. Hepsinden 100'er lira girseniz 2-3 tanesi gelse zaten kâra geçiriyor sizleri. Bunu hep uygulamamızda olsun, WhatsApp grubumuzda olsun yapıyorum. Güzel oluyor yani. Tamam işte 2-0.
Ya da 1-0 Yiğit Bodur. Zulte 2 gol atar, Leipzig kaybetmez. Onu short videomda söyledim videonun başında. Evet, bir sonraki maçımıza gelelim. Güzel bir maç. Leicester City Brighton mücadelesi. Premier Lig'de de bunu seçtim. Brighton takımlarımızdan biri biliyorsunuz. Peşinden gittik. Devamlı bizlere kazandırdılar uzun zamandır. İşte Southampton'dan tutun Arsenal'e 4-2 yenildiği maç olsun, Everton maçı olsun. Yani hem canlıdan hem maç öncesi kuponlarımızla muazzam bir Brighton var. Ne oynadığını bilen bir Brighton var. De Zerbi ile beraber, Roberto De Zerbi ile beraber müthiş çıkışta Leicester City'de muazzam bir şekilde kaybetme serisi var. Tabii kupadaki Gillingham maçını çıkaralım ama son 5 maçta kaybeden bir Leicester var. Defansif zaaflarına sorun çözüm getirebilmiş değiller. Eksikleri var. Maddison oynamayacak bu maçta, önemli bir oyuncu. Defansta James Justin gibi, Sumer gibi yine orta sahada önemli isimleri eksik. Jonny Evans da eksik. Brighton tam kadro geliyor buraya ve moralli de bir şekilde en son Liverpool'u sahadan silmişlerdi adeta biliyorsunuz. Bu anlamda güven vermeyen Leicester'a karşı zaten Brighton favori. Brighton'ın bir gol atacağını ben cepte görüyorum. Bu biraz riskli tercih gibi görünse de ikinci golü de atacağını düşünüyorum. Ben dep gol 1.5 üstü 1.82 orandan öneriyorum sevgili dostlar. Tabii iki gol atıp kayıp mı edecek yani 3-2 4-2 kayıp mı edecek? Hayır, bence iki gol atıp kazanır bile 2-0 2-1 gibi. O yüzden Brighton'ın kazanırına da maç sonu 2'yi 1.86'dan öneriyorum sevgili dostlar. Hatta bir fantazi yapıp böyle 2-0, 3-1 ayarında handikaplı bile girerseniz bunun 3.40 oranı var. Handikap 2 derseniz 3.40 oranı var. Bu da sistemde denenebilir. Yani Brighton'ın 2-0, 3-1 gibi kazanmasını düşünüyorum. Aynı fikirde ise niz değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Leicester çünkü kazanmak zorunda. Üstüne çok gidecek. Bu da Brighton'ın ekmeğine yağ sürecek. Kafamdaki senaryo bu şekilde yani sevgili dostlar. Evet, dediğim gibi Antalyaspor maçı ile ilgili şu anda oy kullanabilirsiniz chatte ama video bittikten sonra videonun altına yorumlara kısa bir analizle, bir iki cümlelik analizle birlikte skor tahminlerinizi yazarsanız bir şanslı izleyicimize güzel yorumuyla ve skor tahminini doğru bilen bir şanslı izleyicimize İddaabilir mobil uygulamamızı belli bir dönem kazanma hakkı vereceğiz. Topluluktan yayınlayacağız. Onun altına mail adresini yazacak ve biz de ona bir kod göndereceğiz. O kodla kullanabilecek sevgili dostlar. O yüzden şu an değil, videonun altına bittikten sonra yorumlarınızı yazın. Antalyaspor Galatasaray maçı ile ilgili ben de ufak bir analiz yapıp tercihlerimi vereyim. Burada da en ideale gideceğim sevgili dostlar. Dünya genelinde beklenti Galatasaray'ın 2-0 3-0 kazanması yönünde. Çünkü Antalyaspor'da eksikler de var. Galatasaray'ın da oturmuş bir kadrosu var ve moralli bir şekilde seri galibiyetlerle geliyor. Antalyaspor zaten sallantıda olan bir takım, tam güven vermiyordu. Defansında şimdi Kudryashov'un kart cezası olması, Fred'inin sakat olması, onun dışında Fernando kart cezalısı oynayamayacak. Baktığınız zaman Endao da sakat görünüyor. Gaşa sakat görünüyor. Eğer bunlarla oynamazsa Galatasaray'a karşı işleri çok zor. Tabii ki Galatasaray'ın en azından dediğim gibi ben de kamuoyuna katılıyorum. Kazanmasını bekliyorum. 2-0, 3-0 ya da 2-1, 3-1 şeklinde. O yüzden en idealler ne yapabiliriz diye baktığımızda ev gol 1.5 üst ideal olacaktır sevgili dostlar. 1.33 oranıyla. Onun dışında evin 2 golünü 1.33'ten beklemektense Galatasaray ilk yarıdan baskılı başlıyor ya, pozisyonlara giriyor 5, 6, 7, bunlardan birini atarsa ev gol ilk yarı 0.5 üstün oranı da 1.38. Hani ev 1.5 üstten daha fazla. Ben bunu da alabiliriz diye düşünüyorum. İlk yarıdan Galatasaray'ın atacağı bir gol. Burada da idealden değerlendirdim, geçtim sevgili dostlar. Gelelim Salernitana Napoli mücadelesi saat 20'de, Galatasaray maçından bir saat sonra. Napoli de yine dolu düzgün İtalya'da güzel giden takımlardan biri sevgili dostlar. Burayı unuttuk arada, buraya da bakalım. Ses geliyor mu? Önce bunun kontrolünü yapalım buradayken. Geliyormuş. Salernitana yine kaybetme serisi içinde Atalanta'ya karşı biraz açıldılar. 8 gol yediler, 2 gol <laughs> attılar halı saha maçı gibi mücadeleyi. Zaten bunu burada oynarsınız. Napoli'den de 8-2, 9-2, 8-1, 9-1 gibi yenilmeme şansınız yok. Yani Napoli'de kupada biraz zorlandı. Uzatmalarda geçti sanırım Cremonese'yi. Yedek ağırlıklı kadrosuyla çıkmıştı. Ondan önce Juventus'a karşı çok spektaküler bir galibiyet aldı. 5-1 ile normal oyununu oynadı, kabul ettirdi. Juventus'un da sakatları vardı zaten. Burada deplasmanda da olsa Salernitana karşısında puan kaybetmesini beklemiyorum ben. O da Galatasaray gibi ilk yarıdan yine hızlı başlayan bir takım. Salernitana'da da defansta sakatı var bir tane önemli oyuncusunun. Kalecileri sakat görünüyor. Defansta bir başka oyuncunun antrenman eksikliği görünüyor. Oynar mı bilmiyorum. Yine defansta bir başka oyuncu çapraz bağlarından sakatlanmış. Napoli'mizde de Kvaratskhelia sakat, hasta görünüyor. Oynamayacak gibi ama onun yokluğunda da Napoli'nin ilk yarıdan geçen haftaki maçında da bunu almıştık. İlk yarıdan yani sizlere vermemiştim belki ama uygulamamızda ve WhatsApp grubumuzda vermiştim Napoli'nin ilk yarıdan golünü. Burada da en idealinden dep gol ilk yarı 0-5 üst denenebilir sevgili dostlar. Onun da oranı 1.32. Aynı Galatasaray gibi ilk yarıdan atacağı Napoli'nin golü 1.32. Yüksek orandan ne yaparız dediğimiz zaman böyle 3-0, 3-1 gibi belki 4 tane de atabilir coşarsa ama 3-0, 3-1'i var gibi. O yüzden 2 ve 2.5 üstü biraz oran açısından deneyebilirsiniz. İdeali ilk yarıdan Napoli'nin bir golüdür. Yüksek oranlısı da maç sonu 2 ve 2.5 üst sevgili dostlar. 1.58 orandan değerlendirebilirsiniz. Burada da sürpriz beklemediğim bir maç. 6 mücadele verdik. Bunun 5 tanesi idealde değerlendirilebilir. Buradan 2 kupon tutturulabilir yani şu bültenden. Crystal Newcastle mücadelesini almışım. Bunu da bilirsiniz. Ana kupona değil de alternatif kupona koyabilirsiniz. Neden? Şimdi Crystal Palace'ın son maçlarını takip ediyorum. Zaha olsun, Eze olsun, topa hakim olabilen, adam eksiltebilen, çalım atabilen, işte Ayew olsun, Eduardo olsun, Mateta olsun, oynayan kim varsa Olise zaten öylesine formda bir oyuncu biliyorsunuz. Manchester United'a karşı son dakikada attığı muazzam frikik golüyle puanı kurtardılar. Manchester'ın da derbi öncesi morali bozuldu. Crystal Palace kazanmakta zorlanıyor, gol atmakta zorlanıyor, pozisyonlara giriyor ama zorlanıyor. Newcastle'da tabii ki bu ligin iyi takımlarından biri. Leicester karşısında 2-0 kazanmışlardı. Fulham karşısında Yani yine çok kaçırdılar. Biraz şanslarının yardımıyla işte Mitrovic'in penaltısı tam ayağa kaydı. İki ayağına birden çarptı, gol oldu. Daha sonra son dakikada Alexander Isak yine kulübeden geldi. Golünü attı, kazandı. İlginç bir gol oldu. Yani Palace deplasmanında Newcastle United zorlanacaktır. Kazansa bile çok fazla gol olacağını sanmıyorum. Palace yine girdiği pozisyonlardan bir gol çıkarabilirse yani ya 1-1 ya 1-2 tarzında bir skor bekliyorum. Tam 2-3 gole aday bir maç. 1.80 oranı var. Liverpool'un 2-3 golüyle birleştirilebilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi Newcastle yense bile 2-0, 2-1 yenebilir ya da 1-1'de kalabilir. Tam 2-3 gollük maçtır bana göre 1.80 orandan bunu da alternatif kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz efendim. Ve son olarak 8. maçımız, bunu da Santa Clara Benfica saat 21'de. Portekiz'den seçtim sevgili dostlar. Burada da yine Santa Clara'ya karşı tabii ki lider Benfica'nın büyük bir üstünlüğünü göreceğiz. Santa Clara da yine düşme potasında ve aynı senaryo Napoli ve Galatasaray maçlarındaki gibi ilk yarıdan baskılı bir Benfica bekliyorum. Portimonense ve Varzim'i geçmişti ve Sporting Lisbon'da da 2-2 berabere kaldı en son biliyorsunuz. Ama liderliğini koruyorlar. İki takımda da eksik yok. Santa Clara tarafı ne yapacak? Full defans yapacak ama ilk yarıdan itibaren Benfica baskısından bir gol çıkarabilir diye düşünüyorum. Yine bunlara hazır açarlarken eskiden dep gol 1.5 üst açarlardı ilk yarıda. Şimdi ilk yarı 0.5 üst açarlarken Napoli, Galatasaray ve Benfica'nın ilk yarıda atacağı golleri hatta birleştirirseniz tam şu anda söylerken kupon bile oluşturmuş olduk. Ne oldu? Bunun da oranı 1.34. İşte 1.34, 1.32, 1.38. Birleştir 2.32 40 herhalde oran yapar. Buradan da güzel bir ilk yarı Benfica, Galatasaray ve Napoli gollerinden bir kupon oluşturabilirsiniz gibi geliyor. İlk yarı Benfica golü 1.34'ten değerlendirilebilir. Onun dışında yüksek orandan da tabii ki ilk yarıda öne geçip 1-0, 2-0 almasını düşündüğüm için ilk yarı 2'yi de 1.55 orandan biraz daha yüksek oranlı kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Bir tane ideal çıkardık. Onun dışında Liverpool'un 2-3 golüyle Palace'ın 2-3 golünü birleştirebiliriz dedik. İşte Brighton'ın dep gol 1.5 üstüyle biraz riskli olan kupona da yine Palace'ın 2-3 golü birleştirilebilir. Onun dışında Zulte Waregem'in varıyla işte Lecce'nin varı birleştirilebilir gibi gibi işte 3 tane 4 tane kupon çıkar buradan. Onun da 4'te 3 yapılır ya da 3'te 2 yapılır gibi kafanıza yatıyorsa aynı fikirde olduğunuz maçlardan bu şekilde kuponlaştırabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, sizlere bütün söyleyeceklerimi söyledim. Dediğim gibi uygulamamızdan da kuponlarımızı görebilirsiniz. Hem Derman'ın hem Serdar'ın fikirlerini ortak fikirlerinizle harmanlayıp yine kuponlarınızı yapabilirsiniz. İddaabilir mobil uygulamamızı mutlaka indirin. Tek ödemeyle 3 editörü görebileceğiniz şu an piyasadaki en ucuz uygulama sevgili dostlar. Günlük olarak hesapladığınızda 3 aylık ya da 6 aylık alırsanız sudan ucuza denk geliyor. Onu söyleyeyim ben. Sevgili dostlar. Like'ları, beğenileri bekliyoruz videolarınıza. Tabii ki başka bir şey istemiyoruz ve kanalımıza abone olarak bu çekilişi kurayı kazanacak olan dostumuzun da yine like yapması önemli ve kanalımıza abone oluyor olması önemli. Bu kriterlere de bakacağız yani ona göre uygulamamızdan kod göndereceğiz sevgili dostlar. O yüzden Ha? Yani ücretsiz uygulamamızı kullanacak belli bir dönem ama kanala abone olması ve her videoda like olması önemli. Yorumlarınızı videonun altına bekliyoruz. Sizlere sorduğumuz Galatasaray maçında da %80 Galatasaray galibiyeti, beraberlik %17 ve Antalya %2 olarak çıkmış. Sizler de Galatasaray'a güveniyorsunuz belli ki. Dediğim gibi like'ları, beğenileri unutmayalım. Kanala abone olmayı unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum Galatasaray maçıyla ilgili uygulamamızdan ücretsiz kullanım için. Maçlarımızda inşallah 8'de 8 ya da 8'de 7 gelir ve kazandırır diyelim. Teşekkürler, sevgiler, saygılar. Pazar bülteni daha zor maçlar var gibi, daha zor gibi. O yüzden cumartesi'de ne kazandık kazandık. Pazar zorlanacağız gibi bir 10 dakika sonra pazar bülteniyle yeniden birlikteyiz sevgili dostlar. Sağlıcakla kalın. Kupon şansınız bol olsun efendim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Taraftarsözlük.com'un sunduğu iddaa tahmin ve analiz programımız sona erdi.
Evet sevgili bahis severler. Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'ye hoş geldiniz.